Van'da 5,6 büyüklüğünde meydana gelen depremde yıkılan Aslan Otel'de arama kurtarma çalışmaları tamamlandı. Bayram Otel enkazında zamana karşı yarış devam ediyor. İki binadan geriye kalan beton yığınları arasından 30 kişi canlı çıkarıldı, 3'ü hastanede hayatını kaybetti. Ölenlerin sayısı 22'ye ulaştı. Yaşamını yitirenler arasında bulunan Japon doktor Atsushi Miyazaki'nin cesedi ülkesine gönderilmek üzere Van Havaalanı'na götürüldü. Bayram Oteli'nin enkazından 13 saat sonra çıkarılan Miyazaki tüm çabalara rağmen kurtarılamamıştı.
Arz ediyorum. Buyurun Sayın Başbakan.
Bu arada Başbakan Recep Tayyip Erdoğan depremi speküle eden, bunun üzerinden rant sağlamaya çalışan çevreler olduğunu söyledi.
Bunlar depremzede de değil. Bunlar sadece buradaki süreci provoke etmeye çalışan provokatörler. Bunlar depremzede değil.
Van'da bir grup vali ve Bakan Beşir Atalay'a tepki göstermiş, polisin kalabalığa müdahalesi sert olmuştu.